Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle e, Gun Blood oynuyoruz. Ben Game Master T V T R'den Anzer. Bu oyunu oynamaya bayağı oldu. Deneyeceğiz. Şimdi ben en sevdiğim şu. Ne yapayım? Aa, yapayım hadi. Aa, böyle yapacaktık değil mi? Yemin ediyorum unuttum. Öl, yerde kal. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Niye sessizlik oldu? Bayağı bir süredir sessizlik oldu. Kim? Hayır. Yes. Yerde kal. Yine yerde kal. Çok saçma bir oyunmuş aslında. Şimdi fark ettim. Tamam yeter kızım. Sakin ol. Start round. Lan? Sen kim oluyorsun oğlum? Nasıl yani? Abi çok saçma ya. <laughs> Yes! Kafasını deştim. Geber pislik herif. Çok iyi. O zaman şu adamı öldürememiştik. <laughs> Çok iyiyim. Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum. <laughs> İşte bu. İşte bu. Çok eğlenceli. Hop dur bakalım. Hop dur bakalım. Ama ben daha bitirmediydim.
Çok iyiyim no. Sonuncusu yine benimle aynı olacak. Çok zor bu. Çok iyiyim ya. Tamam, sakin ol kızım. Bonus round üç. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Evet. Geber! İşte bu! Tamam, sıkmayı bırakabilirsin. İşte bu be. <laughs> Kız delirdi. Evet. O. Ah. Evet. O son round bunlar mıymış? Kazandım herhalde. <laughs> Yapılır mı bana? Ah. Ah. Ana. Yedim seni oğlum. Ah. Pislik. Hop hop. İşte bu. Alırım bir dal. Ah. Ah, kafama attı. Pislik herif. Şerafi. <laughs> Bir şey diyecek. Böyle bir şey olamaz abi. Süper. Ateş. Çok saçma bir isim. Evet. Bu sefer odak veriyoruz. İşte bu. Çok iyiyim. Dünyanın en iyi oyuncusuyum. <laughs> Saçma. Bitirenler vardı, ben daha bitiremedim. İşte bu. Kadın yaralandı. Kadın yaralandı. Kadına yardım edin. Ih. Za. Yes, son anda. Abi çok iyiyim. Yes. Kadın. Hadi o zaman. <laughs> Yes. En çok canını götürdüm. Yes be. Son mermide ha. Kız, ben seni yenerim. Kız kıza karşıdır. Ha, çekilin oğlum. Adam vuramadım, hep bütün kuşları vurdum ama.
Yes! Abi hep son anda vuruyorum. Çok iyiyim. Of, bu adamı alamazsam sonra da gelemem. İşte bu. Adam çok iyi ama. Evet. Ah. Sen kime vuruyorsun oğlum? İşte bu. Kazandım. Tamam o zaman arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Çok değişik bir oyundu. Ee, Game Master T V T R'den hepinize görüşürüz. Bay bay.